Lastik İş Sendikası'nın örgütlü olduğu üç fabrikada çalışan beş bin işçiyi ilgilendiren toplu iş sözleşmesinin ikinci oturumu Başiskele'de bulunan bir otelde yapıldı. Toplantıya Lastik İş Sendikası Genel Başkanı Alaaddin Sarı, Genel Merkez Yöneticileri, Kocaeli Şube Yöneticileri ve işveren temsilcileri katıldı. İlk görüşmede bir fabrikada dokuz, diğer iki fabrikada ise sekiz madde üzerinde anlaşma sağlandı. Yaklaşık bir saat süren görüşmenin ardından açıklama yapan Lastik İş Sendikası Genel Başkanı Alaaddin Sarı, toplamda üretimde yirmi, destek hizmetlerinde ise on dokuz madde üzerinde anlaşma sağladı. Toplu iş sözleşmesinin bir an önce tamamlanmasını istedik ifadelerini kullandı.
Bugün özellikle Brisa, Pirelli ve Promoton'la yapmış olduğumuz toplu sözleşme görüşmelerinde üretim işçisi olarak on bir tane madde geçtik. Destek işçisi e, olarak da on e, madde e, geçtik. Toplamda e, baktığımız zaman üretimde yirmi madde ve destekte de on dokuz madde geçmiş olduk. Genel e, müzakere yaptığımız süreç içerisinde parasal konulara e, gelemedik. Daha çok idari maddeler üzerinde yoğunlaşıyoruz. Kendilerine de ifade ettiğimiz gibi e, bir an önce bu toplu sözleşmenin e, taraflar olarak bitirilmesinden yana olduğumuzu ifade ettik, söyledik.